Bu meseleden merhabalar. 2022 Eurovision'a Doğru programımızın yeni bölümüne hoş geldiniz. Eğer daha önceki bölümleri kaçırdıysanız açıklama kısmındaki linke tıklayarak izleyebilirsiniz. 2022 Eurovision sezonu hakkında bilmeniz gerekenler ve yarışmada yer alacak şarkılarla ilgili değerlendirmeler için takipte kalın. Geçen bölümden bu yana Belçika, Kıbrıs, Birleşik Krallık, Gürcistan, Avusturya ve Yunanistan'da şarkılarını belirleyen ülkelerin arasına katıldılar. Son belirlenen şarkıların ardından yarışmadaki şarkı kalitesinin yükseldiğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Hiç vakit kaybetmeden seçilen şarkılarla ilgili yorumlarımıza başlıyoruz.
I've been trying to erase my mind, but you're still like a nightmare.
Belçika'nın şarkısını hem vokal performans hem de melodi olarak beğendik. Ancak slow şarkıların sayısının bir hayli artması puanlamada hepsini dezavantajlı hale getiren bir faktör olabilir. Yine de bu şarkının Belçika'ya özlediği iyi dereceyi getirme ihtimali var.
Promise I will miss you now. I would be the center of my lonely.
Bu bölümde bahsedeceğimiz en iyi şarkılardan biri Eurovision'da eski günlerini mumla arayan ülkelerden olan Birleşik Krallık'tan geldi. Şarkının en etkileyici yanı Sam Ryder'ın vokal performansı. Bakalım şarkıcı uzun süredir başarıya hasret kalan ve son sıralara demir atan Birleşik Krallık'a özlediği sonucu getirebilecek mi?
I'd be up and thinking about what I left behind.
What you got? Shoot it to the stars.
Duyduğumuz birçok olumsuz yorumun aksine Gürcistan'ın şarkısı bizce hiç fena değil. Şarkının en büyük dezavantajı alışılmış Eurovision konseptine biraz uzak olması. Henüz grubun ne klibini ne de canlı performansını görmediğimiz için sahnede neler yapabileceklerini kestirmek şu aşamada imkansız. Sıra dışı bir sahne performansıyla finale kalma şansları olabilir.
Look me down, look me out, look me
Avusturya'nın şarkısı Halo kendi tarzında oldukça iyi sayılabilir. En azından bizim beklentilerimizi aştığını söyleyebiliriz. Daha önce Eurovision'a katılan DJ'ler genelde pek iyi sonuçlar elde edememiş olsalar da bu şarkının iyi bir sahneyle rahatlıkla finale kalabileceğini düşünüyoruz. Kıbrıs ve Yunanistan'ın şarkılarıyla ilgili yorumlarımız, şimdiye kadar seçilen şarkılardan oluşan Top 35 listemiz, ayrıca bölümün güzeli ve yakışıklısı köşemiz birazdan sizlerle olacak. Öncesinde yeni oyun kanalımız bu oyunun 1000 aboneye ulaşabilmesi için desteğinizi bekliyoruz. Kanal 1000 aboneye ulaştığında verdiğiniz desteğe teşekkür olarak sizler için özel bir Eurovision videosu yayınlayacağız. Kanalın linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Yunan bir baba ve Norveçli bir annenin kızı olan Amanda, 2019'da müzik kariyerine odaklanabilmek için tıp eğitimini dondurma kararı almış.
Gelecek ne getirir bilinmez ama bu seneki Eurovision şarkısına bakarak bunun çok da kötü bir karar olmadığını söyleyebiliriz.
If we die together now.
Şimdilik şarkıyı da Amanda'nın sesini de beğendik. Şu ana kadar duyduğumuz bütün slow şarkılarda olduğu gibi bu şarkının da kaderi şarkıcının sahnede göstereceği vokal performansa bağlı olacak.
Take my heart and rip it out, bring it to the.
Klibinden hareketle söyleyelim, son belli olan şarkıların içinde bizim favorimiz Ela oldu. Şarkının en beğendiğimiz yanı standart bir pop şarkısından çok klasik Yunan ezgilerine yakın bir melodi olması. Tahminde bulunursak çok iyi bir derece alması bizim için şaşırtıcı olur. Ancak bu durum bizim şarkıyı sevmemize engel değil. Şimdiye kadar kesinleşen şarkıları sıraladığımız listeye geçmeden önce Eurovision tarihinin akıllarda yer eden bazı isimlerine yer verdiğimiz bölümün güzeli ve yakışıklısı köşesi sizlerle. Bu bölümün güzeli Yunanistan'ın 2021'deki temsilcisi Stefania. Her şeyden önce şarkıcının playback mi yapıyor dedirtecek kadar başarılı vokal performansına ayrı bir parantez açmak gerekiyor. Güçlü sesi ve güzelliğine ek olarak Stefania'nın performansında dikkat çekmemiz gereken bir diğer unsur da oldukça kompleks sayılabilecek bir sahne gösterisi ve koreografiyi kusursuza yakın bir şekilde uygulamasıydı. Bölümün yakışıklısı Azerbaycan'ın 2013 yılındaki temsilcisi Farid Mammadov. Yaptığınız yorumlarda burada görmek istediğinizi defalarca belirttiğiniz şarkıcı, Azerbaycan'a Eurovision'daki en başarılı sonuçlarından birini kazandırmıştı. Türk izleyicilerin Manga'nın ikinciliği sonrası yaşadığı hayal kırıklığının bir benzerini Azerbaycanlı izleyiciler Farid Mammadov'un ikinciliği sonrası yaşamışlardı. Bundan sonraki bölümlerimize güzel ve yakışıklı isimler önermek için yorum kısmını kullanabilirsiniz. Sırada merakla beklediğinizi bildiğimiz listemiz var. Yorum kısmında sizler de kendi sıralamalarınızı bizimle paylaşın. Bakalım bizim listemiz sizin listelerinize ne kadar benziyor.
Hey ho! Let's go! Folklore and rock and roll. Pleacă trenul de.
Will they take it away and missing? Will they sit back inside? I took the fight, but was I right? They were sending
A ti drugemu srce oddajaš pleševa, ampak to je le v mojem. Gledajo me slike, spremljajo.
I'm a winner, going for the things I should have, baby, I'm ferocious. Making you do what I want and I'm not even talking. Baby, come with me, follow me, tell me if we can take it to the floor.
And I will never let it go. I will keep never let it go. I will keep up with the show.
I try getting rid of the pain, I try to make it go away, but it probably won't change. Oh, we used to be the rock stars. I never thought I'd know how.
Probleme s jetrom, rak je oko usana, možda uvećana slezina.
In corpore sano, in corpore sano, corpus je sano. I šta ćemo sad?
Milijonas rožių ir sentimentais bėga, bėga ten, kur ir tu.
Boys do cry. Hearts, they get broken. God.
Because I'm over you, I see it never. I'm getting sicky now, and that is red. Ha! Fire, fire, fool.
What you got? Shoot it to the stars.
Look me up, look me down, look me in, look me out, look me
This time I'll find a place that's inside of me, a sense of liberty.
Probably you're going crazy. It's all you've been doing lately. Test my limits, but something tells me you're not listening.
Would you run away with me? Would you run away? I'm with him, but in my frantic head, you always come and say, would you be your halo? 'Cause heaven can wait for us to be. Yeah, you already know. Yeah, we can be the boss, fly higher than the gods.
Hey, I will never regret. It won't be a secret.
Rozkwitає поле, а вона сивіє.
All I need is love. Cowboy, il mio cuore è il suo sex toy.
Hola mi bebé, hola mi bebé, llámame, llámame.
Changing lovers, changing my furniture.
I gotta make it to the bright side. I've been lying when I said promise I will miss you now. I'm gonna break.
We will always have each other. I won't lose you for another. If we die together now. Hier in de diepte hoor ik steeds maar weer je naam. Bijt weer op mijn tanden en ik weet dat jij dat ook doet.
I don't know how you got in my blood. At night, you turn into a tiger.
Quand ça dragon diable pas là.
The air is what I breathe, they'll die without it. It's a breathe, breathe, fight for your life.
Eats my grandma, give that wolf a banana, give that wolf.
Mai, anche se il sesso non è la via di fuga dal fondo, dai non
brividi, a volte non so esprimermi.
Run and hide, hide the break inside, till you realize
I'm not the same, no.
And a broken heart would just belong to someone else down there.
Space.
No one else is yours, the future still remains our own.
Waste your breath, it's time to choose, yeah.
Wanna be king, pulling too many strings. All that I've done, oh Lord.
Στην αγκαλιά μου ζήσε άλλη μια μέρα. Στην έλα, έλα, έλα. Make it go like pa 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 pa, like pa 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 pa. Keep
Videolarımızı izlediğiniz ve yorumlarınızı paylaştığınız için teşekkürler. Kanala abone olduğunuzda yayınladığımız videolardan anında haberdar olmak için bildirim ziline tıklamayı, ayrıca YouTube uygulama ayarlarından bildirimlere izin vermeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.